Şimdi arkadaşlar ağırlık topuyla çalışacağız karın kaslarımızı. Alt karın kasını çalıştırmak için kendinize göre bir nesnede ayağınızla alıp sıkıştırabilirsiniz. Bu iki kiloluk bir sağlık topu. Bundan daha ağır olan var, daha hafif olan var. on beş kere hareketi yapıyorum. Bir set otuz saniye bekleyip on beş kere tekrar yapıyorum. Ve bunu üç set halinde tekrarlıyorum. Evet, yatıyorum. Ayaklarımın arasında topu sıkıştırıyorum. Kafamı yere atıyorum. Ayağımı kaldırıp indiriyorum. Tamam, yeterli.